Merhaba arkadaşlar, NETFİT kanalına hoş geldiniz. Astım hastaları spor yapabilir mi? Bunun hakkında ufak bir bilgilendirme çapında konuşma yapmak istiyorum. Yanımızda bugün kanalımızda küçük bir tane de misafirimiz var. Gerçek bu arada, dışarıda buldum. Bir haftadır benimle beraber. Eve getirdiğim zaman ölmek üzereydi. Cebimde getirdim eve. Yolda canlandı ve bir haftadır bana arkadaşlık yapıyor. Bu arada çok obur. Sadece kıyma yiyor. Bir de arada sırada şanslıysa sinek yakalıyoruz onun için. Merhaba de bakalım bir. Tahminen bir haftaya kadar kırlangıç yavrusu uçup gidecek. Bu arada astım hastaları ikiye ayrılır. Yaştan dolayı oluşan astım ve alerjik astımlar. Alerjik astımlar böyle kuş tarzında canlılar da onları rahatsız edebilir. Astım hastaları spor yapabilir mi? Astım hastalarının arkadaşlar kendilerine uygun spor yapması gerekir. Çünkü hareketsiz yaşam ve aşırı kilo artışı astım hastalarının astımının daha da ilerlemesine sebep olur. O yüzden kendilerine uygun spor yapmaları tavsiye edilir. Genellikle astım hastalarının akşam saatlerinde spor yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bunun sebebi akşam saatlerinde daha az polen ve daha az hava kirliliği vardır. Günün hareketli saatlerindeki polen ve hava kirliliği astım hastalarını rahatsız edebileceği için spor yapmaları zorlaşır. Astım hastaları spor yaparken maske takabilirler. Çünkü maske biraz daha nemli bir ortam yapacağı için polenlerin geçmesinde engel olur ve tozdan vücudumuzu sakınır. Bunun için maske faydalı olacaktır. Ayrıyeten bu hastalıkta zaten problem yeterince oksijen alamamak, oksijen seviyesini düşük teneffüs etmekten dolayı kaynaklandığı için astım hastalarının yapması gereken sporlar çok fazla oksijen gerektirmeyecek, daha az yoğunluktaki antrenmanlar olabilir. Normal yaşlılığa bağlı astımınız varsa yüzme yapabilirsiniz ama alerjik astımınız varsa suyu çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü su olan alandaki küf, nem ya da havuzdaki klor kokusu, o bileşenlerin kokusu sizi daha çok tıkayabilir, rahatsız edebilir. Ama yaşlılıktan dolayı astım yaşayan bireyler yüzme yapabilirler. Deniz ortamında yüzme astım için faydalıdır. Düşük yoğunluklu, çok fazla kalp ritmimizi aşırı artırmadan, çok fazla nefes nefese kalmadan yapılması gerekir. Ayrıyeten spor salonunda spora başlanmadan önce ufak çaplı ısınma hareketlerini tavsiye ediyorum. Birkaç dakikalık ısınma hareketlerini yaptıktan sonra esneme, germe, ufak çaplı bir yürüyüş egzersizinden sonra ağırlık çalışmaya geçebilirler. Ağırlık çalışmak astım hastaları için faydalı olacaktır. Daha çok böyle kardiyo tarzında saatlerce yapılan bir koşu onların daha da kötüleşmesine sebep olabilirken orta düzeyde yoğunlukta yapabileceğiniz ağırlık çalışmaları sizin kaslarınızı güçlendirir ve kardiyovasküler sisteminizi güçlendirirken kaslar, kalp ve ciğer kapasitenizi de artırır. O yüzden size faydalı olacaktır. Spor salonu dışındaki zamanlarda da akşam saatlerine doğru saat 4-5, ikindiden sonra bir yürüyüş yapabilirsiniz. Yani 10 dakikalık, 15 dakikalık yürüyüşler sizin sağlığınız için faydalı olacaktır ve astımınızın ilerlemesini elinden geldiğince yavaşlatacaktır ve de önleyecektir. Mutlaka faydasını göreceksiniz. Size antrenman programı yazmak istemedim bu konuda. Çünkü çok net şekilde spor yaparken neler yapabileceğinizi aşağı yukarı biliyorsunuz. Düşük yoğunlukta bir yürüyüş, çok fazla HIIT olmadığı sürece ufak çaplı kardiyo, ayrıyeten aşırıya gidilmediği sürece, çok böyle drop set tarzında setler olmadığı sürece ya da süper set tarzında setler olmadığı sürece ağırlık çalışmaları 15 tekrar idealdir. 15 tekrar 3 set şeklinde yapabilirsiniz ağırlık çalışmalarını. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah bahsettiğim şeyler ihtiyacı olan arkadaşlarıma fayda sağlar. Gerçekten sizin spor bilginizi birkaç adım öteye taşıyacak. Ayrıca her etikette, aranan etikette size bir şeyler katmak isteyerek yaptığım videolar. Yani çok aşırı bir kitleye ulaşmaya çalışmıyorum. Bana ihtiyacı olan insanlar denk gelsin ve onlara fayda sağlayayım istiyorum. Çok geniş çaplı bir etiket altında da bazı içerikler üretebilirim ama dediğim gibi daha çok bilgi amaçlı ve size fayda sağlayacak konulara değinmek istiyorum. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Hepiniz sağlıklı ve zinde kalın. Hoşça kalın.